Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Online Soccer Manager Türkiye herkese kucak dolusu sevgiler diler. Bugün OSM Türkiye'nin kısa vadedeki hedeflerini konuşacağız. Kısa vadedeki hedefler derken arkadaşlar 15-20 günü içerisinde yapacağımız işlerden bahsedeceğim sizlere. Dolayısıyla bu video sizleri çok ilgilendiriyor. Bununla beraber uzun vadedeki hedeflerimizden de bahsedeceğiz. Ayrıca yine bu da sizi çok çok ilgilendiriyor arkadaşlar. Zira uzun vadede birlikte yapacağımız bazı önemli işler var. Ekip kurmak gibi bazı güzel planlarım var. Dolayısıyla videoyu sonuna kadar seyretmenizi rica ederim. Arkadaşlar kısa vadede yani 15-20 gün içerisinde önemli videolar paylaşacağım. Seri bir şekilde bu videoları paylaşmam gerekiyor. Sizlere artık ne biliyorsam zaten aktardım bu zamana kadar ama dahasını da aktaracağız. Öncelikle Yenilmezlik ve Şampiyonluk Tüyoları adlı yeni bir video gelecek. Bununla beraber bazı defansif kurgular paylaşacağım. Ofansif kurgular, dengeli oynamaya yönelik kurgular vesaire. Yeni sizleri ilgilendiren taktik serileri başlatacağım. Taktik videoları gelecek. Bununla beraber arkadaşlar bazı OSM severlerin, özellikle aslında birçok OSM severin ikilemde kaldığı, zaman zaman geçmiş dönemlerde benim de ikilemde kaldığım, yeni yeni sonuçlandırdığım, yeni yeni sonuca vardığım bazı konular var. Onları sonuçlandıracağız, açıklığa kavuşturacağız, paylaşacağız. Gayet verimli, güzel bir 15-20 gün geçireceğiz arkadaşlar. Öncelikle kısa vadedeki hedeflerimiz bunlar. Sizlerin istediği bazı özel videolar varsa, aklınıza takılan, varyasyonlara yönelik, taktiklere yönelik istediğiniz bir şey varsa bu videonun yorumlar kısmına yazabilirsiniz. OSM ile alakalı her şeyi cevaplayabilecek güçteyiz arkadaşlar. Bununla beraber uzun vadedeki hedeflerimizden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar bir ekip kuracağız. Artık kanalın kuruluşunun üzerinden yaklaşık 2 yılı geçti. Dolayısıyla artık birçok takipçiyi tanıyorum. OSM Türkiye'nin belli bir kitlesi var. Bununla beraber çok iyi menajerlerle tanıştık. Çok iyi menajerlerle gerçekten savaştık, mücadele ettik. Dostluk maçı planladık. Aynı liglerde bulunduk. Aynı ligde olmadığımız ama çok çok yine tanıdığım takipçilerimiz var. Dolayısıyla artık ekip kurma zamanı geldi. Bir ekip kuracağız ve uzun vadede bu ekibi Türkiye veya dünya sıralamasına taşıyacağız. Tabii ki bu ekibe katılmak için bazı gereklilikler var arkadaşlar. Seviyeden bahsetmiyorum. İsterseniz bir seviye olun, önemli değil. Bir değerlendirmelerden geçirecek bazı menajer arkadaşlarımız. Hatta katılacak 23 kişi de değerlendirmelerden geçirecek arkadaşlar. Tabii ki katılmak isteyen arkadaşlarımız şimdiden isterse bu videonun yorumlar kısmına ben de OSM Türkiye'nin ekibine katılmak istiyorum diye belirtebilir. Zaten birkaç gün içerisinde bir fragman niteliğinde bir video paylaşacağım ama bu videoyu seyreden arkadaşlarımız yine yorumlar kısmına katılmak istediklerini şimdiden belirtebilirler arkadaşlar. Tabii ki OSM'de dünya sıralaması veya Türkiye'de bir sıralama yapabilmek için belli bir coins ihtiyacı da var arkadaşlar. Tabii ki coins ihtiyacı önemli bir ihtiyaç. Yine bununla ilgili ekip içerisinden bazı sohbetler ederiz, konuşuruz bu konuyla ilgili. Biz Türkiye sıralamasına girmek, iyi bir ekip olabilmek için elimizden gelen her şeyi yaparız. Neticede OSM Türkiye'desiniz. Dediğim gibi katılmak isteyen arkadaşlar şimdiden yorumlar kısmında isimlerini, görüşlerini yazabilirler. Gerçekten de iyi bir dostluk kuracağımızı düşünüyorum. Yani bir ekip olmak yalnızca rakiplere karşı savaşmak değildir arkadaşlar. Orada iyi bir sohbet ortamının olması gerekiyor. İyi bir arkadaşlığın olması gerekiyor. Yaş önemli değil. İsterseniz 8 yaşında olun, isterseniz 32 yaşında olun, 64 yaşında olun. Hiç fark etmez. Hepimiz bir arada olabilecek medeni insanlarız. Sonuçta kaldı ki OSM Türkiye vizyonerleri her şeyi başarabilecek güçler arkadaşlar. Bizimkisi bir hayal. OSM Türkiye'nin dediğim gibi kısa vadede 15-20 gün içerisindeki hedefleri az önce belirttiğim gibi Yenilmezlik ve Şampiyonluk Tüyoları adlı bir video, taktik paylaşımları, açıklığa kavuşturulacak bazı konular. Bununla beraber uzun vadede bir ekip kurmayı düşünüyoruz. Ekibi ne zaman kuracağız? Yaklaşık 2 hafta veya 3 hafta sonra olabilir arkadaşlar. Yani hatta dediğim gibi aslında bunu daha da geriye çekebiliriz ama hatta bunu daha geriye çekebiliriz. Şu anda düşünüyorum arkadaşlar, aslında kurma planım bir ay sonraydı. Ancak şu an karar veriyorum. Birkaç gün içerisinde bu ekibi kurabiliriz. Katılmak isteyen arkadaşlarımız şimdiden katılmak istediklerini belirtebilirler. Veya şu an katılamayacaklarını belirtip daha sonra katılacaklarını belirten arkadaşlarımız olabilir. Bu videonun yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar görüşlerinizi, sebeplerinizi, her şeyi açıklayabilirsiniz. OSM Türkiye artık kendi ekibini kuruyor ve çok başarılı bir ekip olacağımıza inanıyorum arkadaşlar. Esasında bu döneme özel birkaç düşüncem vardı arkadaşlar. OSM Türkiye'nin zaten kanal olarak devam ediyoruz ama OSM kariyerimi ara vermek gibi, OSM kariyerimi sonlandırmak gibi bazı düşüncelerim de vardı. Ancak bazı yapmamız gereken, başarmamız gereken işler var. Bu kadar vizyoner insanın bir arada olup, OSM severin bir arada olup Gerçekten de hem Türkiye'ye hem de dünyaya kendisini göstermesi gerekiyor. Tabii ben bunları söyleyince bazı arkadaşlarımız korkabilir, çekinebilir. Ya biz ne yapacağız? Biz acaba zor bir işe mi gireceğiz? Hayır arkadaşlar. Belli saatlerde zaman ayıracaksınız. Örnek veriyorum, günde 5-10 dakika oyuna gireceksiniz. Ama OSM Türkiye'nin ekibinde bulunacaksınız. Zaten siz o ekibin içerisinde kendi geleceğinizi görebilirsiniz. Yani severseniz çok daha fazla vakit ayırabilirsiniz. Sevmezseniz ayrılırsınız. Yani derece yapmak, işte Türkiye'de veya dünyada başarılı olabilmek için aman aman böyle her gün, her saat başı oyuna girmeniz gerekmiyor. OSM Türkiye'nin böyle bir rahatlığı da var. Dolayısıyla arkadaşlar sizlerden ricam bu videoyu beğenmeniz ve bununla birlikte katılmak isteyen arkadaşların yorumlar kısmında görüşlerini, fikirlerini belirtmesi. Yine aynı şekilde istediğiniz herhangi bir video varsa bu 15-20 gün çok önemli. Yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet, hepinize kucak dolusu sevgiler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.